Merhaba dostlarım, sıra geldi denklem çözme konusuna. Basitten başlayarak zora doğru bazı kalıplar göstereceğim. Sadece soru üstünde ilerleyerek denklem çözme nasıl yapılır beraber bakacağız. Gelin ilk sorumuza bakalım. 3x eksi 7 burada verilmiş. Böyle parantezli bir ifade verilince parantezin öndeki işareti ya da katsayıyı parantez içine dağıtacağız. 5 kere x 5x, 3 kere 5 15, artı ile eksinin çarpımı eksi. Böyle bir ifade gördüğümüzde klasik. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Bilinen dediğim normal sayılar, bilinmeyen dediğim x ifadeler. Ben genellikle küçük olanı büyük olanın yanına atarım. Yani şuradaki artı 3x eşitliğin diğer tarafına geçerse eksi 3x olur. Şurada eksi 7 var. Eksi 15 diğer tarafa artı 15 olarak geçti. Düzenleyelim. 5x'ten 3x çıktı 2x. Artı 15'ten 7 çıktı 8. X'i bulmak için her tarafı 2'ye böldüm. X'im kaç çıktı? 4 çıktı. Zaten benden x'i sormuştu. Gel hemen bir sonraki soruya geçelim. 3x verilmiş. İlk başta ne yapacağım? Parantezin öndeki katsayı ya da işareti içeri dağıtacağım. Eksi 2 ile artı 2'yi çarparsam eksi 4. Eksi 2 ile artı x'i çarparsam eksi 2x. Ne oldu? 2x eksi 7. 3x'ten 2x çıktı. X eksi 4. 2x eksi 7 artık bilindiğim kalıba döndü. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Şuradaki x'i bu tarafa, eksi 7'yi bu tarafa atarsam. Eksi 7 ne olarak geçti? Artı 7. Şuradaki artı x, eksi x olarak geçti. Ne oldu? 3. X'imizi kaç bulduk? 3 bulduk. Hemen bir sonraki sorum. Rasyonel şeklinde denklem verilmiş. Hemen yazalım. Rasyonel şeklinde bir denklem verilirse, bakın şuradaki 3'ün gizli paydası ne? 1. Rasyonel ifadelerde toplama çıkartma yapabilmek için ne yapıyordum? Payda eşit diyordum. Ben eşitliğin diğer tarafına da payda eşitlersem paydadan kurtuldum. Yalnız şunu unutma. Şununla genişletirken burada gördüğüm bütün ifadeleri çarp. 2 ile x'i çarp 2x. 2 ile 2'yi çarp 4.
Artı. Arada artı varsa direkt yaz, sıkıntı yok. Eksi varsa orada da dikkat etmen gerekiyor. Hemen çarpalım. 3x eksi 3 ne oldu? 18. Düzenle. 2x 3x daha 5x eksi 7 18. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafadan eksi 7 diğer tarafa artı 7 oldu. Ne oldu? 25. X'i bulmak için her tarafı 5'e böl. X'im kaç çıktı? 5 çıktı. Hemen bir tane daha yapalım. Çok soru yazdım bu konuyla alakalı ki daha iyi kavrayalım. Bak yine rasyonel payda eşitlemek de olabilir. Diğer yöntemimiz neydi bu şekilde? İki tarafta iki oran verilirse içler dışlar. Ne yapacağım? Çarpacağım. 3x artı 21. 4x eksi 2. Küçük olanı büyük olanın yanına at. Eksi 2'yi de diğer tarafa atarsam x'imi kaç bulurum? 23 bulurum. Çözüm kümesi demiş. Zaten çözüm kümesi sorduğunda bir önceki derste görmüştük neyi? İstenen ifadeyi bulmaktı. Yine aynı şekilde rasyonel bir ifade verilmiş. Rasyonel bir ifade verilince ne yapıyordum? Payda eşitliyordum. 5 ile 3 ile 15 ile. Ne olur? <clears throat> Hem payı hem paydayı çarpıyorum. 5x 3x aradaki işaret eksi eşittir 60. 2x eşittir 60. Her tarafı 2'ye böldüm. X eşittir 30. Hemen bir tane daha yapalım. Rasyonel bir ifade a artı 1 bölü 3. Çok hızlı çözüyorsunuz hocam diyenleriniz varsa soruyu gördüğü an videoyu durdurup soruyu kendisi çözebilir arkadaşım. Hemen baktık 2 ile 6 ile 3 ile. Hemen çarpalım. Ne olur? 2a artı 2 eksi 6a. Ne olur? 6 eksi 3a. Düzenle. Eksi 4a artı 2 6 eksi 3a. Küçüğü büyüğün yanına yolla. Eksi 4a eksi 3a'dan daha küçük değil mi? Evet. 6'yı da mecburen diğer tarafa atacağım. Ne oldu? 4a eksi 3a. A'mız buradan ne eşit oldu? Eksi 4'e eşit oldu. Hemen yeni sorumuz. Bak bu da daha farklı bir soru kalıbı. Klasik rasyonel ifadelerde de bundan işlemiştik.
Denklemler kısmında da çıkıyor. Karşımıza denklem olarak da soruluyor. Gel yavaş yapalım bu soruyu, adım adım olsun. 2'den ne çıkarsa 1 olur? 2'den 1 çıkarsa. Burasının ne olmasını istiyorum? 1. Tekrar ediyorum. 2'den bir şey çıkmış. Sonuç kaç olmuş? 1. 2'den neyi çıkarsa 1 olur? 1. Burası 1 olacak. Şimdi 1 olması için arkadaşım 6'yı bir şeye bölmüşü 1 olmuş. 6'yı neye bölersen 1 olur? 6'yı 6'ya bölersen 1 olur. Şimdi şurayı yazalım. 8 eksi 2 bölü x ne olacakmış? 6 olacakmış. Buraya kadar bir sorun var mı? Hepiniz bağırıyorsunuz hayır diye. Evet, devam o zaman. 8'den ne çıkarsa 6 olur? 8'den 2 çıkarsa 6 olur. Demek ki 2 bölü x ne olacak? 2. 2'yi neye bölersen 2 olur? Tabii ki 2'yi 1'e bölersen. O zaman x'imiz ne olur arkadaşım? 1 olur. Tekrar ediyorum. 2'den ne çıkarsa 1 olur? 1. 1 olması için 6'yı 6'ya bölersen 1 olur. Demek ki burası 6 olacak. Buranın 6 olması için 8'den ne çıkarsa 6 olur? 2. Burası 2 olacak. 2'yi kaça bölersem 2 olur? Tabii ki 1'e. Aynı şekilde hemen sorumu yazdım. 10, 7 eksi 8 bölü 5 eksi x ne eşit olmuş? 2'ye. Onu kaça bölersem 2 olur? 5'e. Burası kaç olmalı? 5. 5 olabilmesi için bak 7'den kaç çıkarsa 5 olur? 7'den, onu da farklı bir renkten yazayım, yeşilden yazayım. 7'den 2 çıkarsa 5 olur. Yani 8 bölü 5 eksi x ne olacakmış? 2. 8 bölü ne 2 yapar? Tabii ki şurası 4 olmalı. Yani 8'i 4'e bölersem 2 elde edeceğime göre 5 eksi x eşittir 4'ten x'im kaç çıkar arkadaşım? 1 çıkar. İşte bu kadar. Hemen taraf tarafa toplayıp çıkarma sorularına bakalım. Bana iki tane denklem verilecek. Bir yok etmek istediğim ifadenin katsayısını eşitleyip işaretlerini ters hale getireceğim. Bak bana vermiş. X artı y eşittir 3. İlk soru olduğu için kolay yazdım. X eksi y eşittir 1. Benden x'i ve y'yi istiyor ya, ilk başta x'i bulayım. Ne yapayım? Taraf tarafa toplarsam zaten y'nin katsayıları eşit ve ters işaretli.
Yani artı y eksi y birbirini ne yapar? Götürür. 1x 1x daha 2x 3 11 daha 14. Her tarafı 2'ye böldüm. X'im ne çıktı? 7. Getir herhangi birinde yerine yaz. 7 artı y eşittir 3'ten y'miz ne çıkar? Eksi 4 çıkar. İşte bu. Demek ki katsayılarını eşitle ve işaretlerini ters hale getir. Bak soruda yapalım. 3x eksi 4y eşittir 11. X artı 2y eşittir 7. Gel biz y'yi yok edelim. Daha kolay eşitleriz. 2 ile çarparsam burayı 2x artı 4y eşittir 14 olur mu? Burası da 3x eksi 4y eşittir 11 mi? Bak ne oldu? Y'nin katsayıları eşit ama ters işaretli oldu. Taraf tarafa toplarsam birbirini götürdü. 3x 2x daha 5x 11 14 daha 25. X'in buradan ne çıktı? 5 çıktı. Bulduğum ifadeyi getir herhangi birinde yerine yaz. 5 artı 2 eşittir 7, 2'ye eşittir 2, y eşittir 1. Bunu ben x'i yok ederek de yapabilirdim. O zaman ne yapacağım? 3'ten çarpıp birini eksiyle çarpacaktım. Rasyonel olarak taraf tarafa yok etme metodu var. 1 bölü a artı 1 bölü b eşittir 5 bölü 2. 1 bölü a eksi 1 bölü b 7 bölü 2. A'yı bana bul demiş. Gel B'leri yok edelim. Katsayıları yani payları ve paydaları aynı ve işaretleri ters. Taraf tarafa toplarsam gider mi? Gider. Paydalar aynıysa 1 bölü A, 1 bölü A daha 2 bölü A. Burası ne olur? 5 bölü 2 artı 7 bölü 2. Ne olur? 12 bölü 2. O da neye eşittir? 6. Yani 2 bölü A eşittir 6 ise A'mız buradan ne çıkar? 1 bölü 3 çıkar sevgili dostlarım. Hemen soru. Diyor ki A artı 2B artı 3C 11 vermiş. 3B artı 2A artı 4C de 3 vermiş. Benden A artı B artı C istiyor. A artı 2B artı 3C eşittir 11. 3B artı 2A artı 4C 3. Ne yapmam gerektiğini bulmak için A'nın, B'nin, C'nin katsayılarının aynı olduğunu keşfettik. Şöyle bir dur, soruyu uzaktan bak. Toplasam ne olur? 5B, 3A, 7C. Olmadı. Çıkarsam ne olur? A, B, C. O zaman 1A, 1B, 1C elde ediyor muyum? Ben burayı eksi 1'den çarparsam eksi oldu, eksi oldu, eksi oldu, eksi oldu.
Taraf tarafa topladım. Ne oldu? Düzenleyelim. 2A'dan 1A çıktı. 1A. 3B'den 2B çıktı. 1B. 4C'den 3C çıktı. 1C. 3'ten 11 çıktı. Eksi 8. Zaten soru bizden bunu istemişti. Olayımız böyle. Yorulduk mu? Evet biraz ama yola devam ediyoruz. Klasik bir soru kalıbı her kitapta bayağı bir bulabilirsin bundan. İkili ikili vermişse yapacağın şey arkadaşım taraf tarafa topla. 1A 1A daha 2A, 1B 1B daha 2B, 1C 1C daha 2C. Ne oldu? 28 oldu. İki parantezini al, A artı B artı C 28'den A artı B artı C 14 çıktı. Demek ki böyle ikili ikili verirse yapacağın şey direkt taraf tarafa topla. Sonra bak A artı B'yi vermiş mi? 7 diye soruda. C'ye kaç kaldı? 7. C'miz 7 ise A'ya kaç kaldı? 1. A'mız 1 ise B'ye kaç kaldı? 6. Benden A çarpı B çarpı C'yi sormuştu. 1, 6, 7 çarparsak 42. Bu kalıp kendine münhasır bu şekilde çözülür. Gel bir tane daha yapalım. Rasyonel olarak verilmiş. Bak ikili ikili vermiş değil mi? Direkt topla. 1 bölü x, 1 bölü x daha 2 bölü x. 1 bölü y, 1 bölü y, 2 bölü y. 1 bölü z, 1 bölü z, 2 bölü z eşittir. Topla 11 eksi 4. İki parantezini al, 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eksi 4'ten 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eksi 2 olur. Sonra bunu bulduktan sonra getir herhangi birini yaz. 1 bölü x artı 1 bölü y'yi kaç vermiş? Eksi 15 mi vermiş? Diğer tarafa giderse z'ye kaç kalır arkadaşım? 13 kalır. 1 bölü z 13. O zaman z nedir? 1 bölü 13. Aynı şekilde 1 bölü y artı 1 bölü z'yi 4 vermiş. O zaman 1 bölü x kaç olur? Eksi 6. Yani x'im eksi 1 bölü 6. 1 bölü x artı 1 bölü z'yi de vermiş 7. O zaman 1 bölü y'ye kaç kalır? Eksi 9 mu? O zaman 7 eksi 1 bölü 9 eder. İşte x, y'yi, z'yi bulduk. Bu kalıbımız standart. Evet. Bana bu şekilde verilirse nasıl bir ifadeye benziyor arkadaşım bu?
Rasyonel ifade değil midir? Rasyonel ifadede ne yapacağım? Payda eşitleyeceğim. Kaçta eşitlenir? 6'da. Hem payı hem paydayı çarp. 3a eksi 2b kaça eşit oldu? 30'a. Bak zaten benden soru neyi sormuştu? Onu sormuştu. Bazen böyle tek işlemlik sorular sorar ki kafanız karışsın diye. Şaşırmayın. Evet, aynı şekilde a artı b bölü 2 artı c bölü 3 eksi 2. Bunun gizli paydası 1. Bunun gizli paydası 1. Kaçta eşitlenir? 6'da. 6 ile 3 ile 2 ile 6 ile. 6a artı 3b artı 2c eşittir eksi 12. Benden 12a 6b 4c'yi soruyor. Yani bu ifadenin iki katını. O zaman 2 ile çarp. Ne olur? 12a 6b 4c eksi 24'tür sevgili dostlarım. Gel biraz da basit düzey denklem çözme yapalım. Merak etmeyin, daha sayı problemlerine geçmedim. Bunun envai çeşitleri gelecek derste karşımıza çıkacak. Bir ön hazırlık olsun diye bunlardan biraz sordum sevgili dostlarım. Ne diyor? Şekerleme dükkanında 1 kilogram çikolata 23 TL'ymiş. Ve etiketinde kilogram için 4x eksi 5 yazıyormuş. Yani 4x eksi 5 etiket demek fiyat demek değil mi? 4x eksi 5 neye eşitmiş? 23'e. Bak sana bir tane denklem vermiş. Sadece oku. Buradan ne olur? Eksi 5x diğer tarafa geçti artı olarak. Buradan x'im ne çıktı? 7 çıktı. Tekrar ediyorum, 1 kilogram çikolata 23 TL'ymiş. Etiketinde bu yazıyormuş. Demek ki bu 23'e eşitmiş. Aynı şekilde bir sınıfta gözlüklü öğrenci sayısı 2x eksi 7. Gözlüksüz öğrenci sayısı 4x artı 3. Sınıf mevcudu, yani gözlüklüyle gözlüksüzü toplarsa sınıf mevcudunu verir mi? Başka bir tür var mıdır? Bir sınıfta ya gözlüklü vardır ya gözlüksüz vardır. Lensliler var deme. Gözlüksüzdür lensliler de arkadaşım. Evet, 26'ya eşit ya da soruda der ki lensler gözlüklüdür falan. Eksi 4 eşittir 26. 6x eşittir 30. X'i kaç buldum? 5 buldum. Gel bir tane daha. İçinde mavi. O zaman mavi kalemimi bir alayım. Mavi. Beyaz. Beyazı alayım ki bu beyaz değil, gri.
Ya da 5 mi diyorlar? Ve yeşil. Yeşil bilyelerin bulunduğu bir kutuda mavi bilyelerin sayısı x artı 1'miş. Mavi bilye sayısı x artı 1. Beyaz bilye sayısı maviden 1 fazla. Maviden 1 fazlaysa x artı 2. Yeşil bilye sayısı da 3x eksi 4 olup kutuda toplam, hadi toplayalım, 29'a eşitmiş. 1x, 2x, 5x. 1, 3, eksi 1. 5x, 30, x, 6. Benden x'i sormuştum, bulduk. Bakın bunlar denklem çözümü. Denklem kurma ya da sayı problemi değil sevgili dostlarım. Evet, soru diyor ki bir yaz günü evinden havuza gitmek için Samet önce kargoya uğrayacakmış. Evinden kargoya uğrayacak. Havuz gözlüğü sipariş vermiş, onu alacakmış. Ve binalar arasındaki mesafe haritada verilmiş. Ve toplam 1215 metre yol yürüyecekmiş. Evinden kargoya kadar 103 eksi 2x yürümüş. Kargodan havuza 7x eksi 42 yürümüş. Toplamda 1215 metre yürümüş. Gel yapalım. Ne olur? 5x. Ne olur? 145 eşittir 1215. 5x eşittir 145'i çıkartırsam 0, 7 ne olur? 1070 mi olur? Bir hata umarım yapmamışımdır. Ben çok hata yaparım arkadaşlarım maalesef. O yüzden genellikle yazmayı tercih ederim. 5, 20'de 4. X'im ne çıktı? 214 çıktı. Evet. Bu soru kalıbı da karşımıza çok çıkıyor. A'mız B'yi veriyor. B'miz ise bir tane sayı. Ben A'yı bulmak için ilk başta B'yi bulmalıyım. B artı 2 7 ise B'miz kaç çıkar? 5. Getir yerine yaz. A eksi 5 eşittir B'ydi ya. Yani A eksi 5 B'yi kaç buldum? 5. A'mız da ne çıkar? 10. A çarpı B'yi sormuş. 10 çarpı 5'ten 50. Hakeza diyor ki karşımıza çok çıkan ayrı bir kalıp daha. 3x eksi 1 eşittir 5 denkleminin çözüm kümesi. Önce orayı bul. 3x eşittir 6, x eşittir 2. Çözüm kümesini bulduk mu? Bulduk. Aynı zamanda şu denklemin de bir çözüm kümesiymiş. Yani x yerine 2 yaz diyor. 2 eksi a artı 1 eksi 14. Gel şurayı düzenleyelim.
6 eksi 3a artı 1 eşittir eksi 14. Ne olur? Eksi 3a artı 7 eksi 14. Eksi 3a eksi 21. A'mız buradan ne çıkar arkadaşım? 7 çıkar. A'yı sormuştu, bulduk. Bu denklemin çözüm kümesi bununsa denklemin çözüm kümesini bul. Yani x'i bul, getir burada yerini yaz. Diğer bilinmeyeni bul. Aynı şekilde diyor ki olduğuna göre şu ifade, bak bu vermiş. Olduğuna göre 2x eksi 7 artı 7a artı b eşittir 11 ise b'yi bul. Ben x'i ve a'yı bulayım şurada. 20 eksi x eşittir 16 ise x'im kaç çıkar arkadaşım? 4. Getirip şurada yerine yazayım. X eksi a eşittir 5'ten 4 eksi a eşittir 5. A'mız buradan ne çıktı? Eksi 1. Sonra getir 2x eksi 7a artı b eşittir 11'den 2 çarpı 4 eksi 7 çarpı eksi 1 artı b eşittir 11. 8 artı 7 artı b eşittir 11. Ne olur? 15. Diğer tarafa at. Eksi 4. B'yi bul. Buradan x'i bulduk. X'i bulduk. X'e bağlı a'yı bulduk. A'yı bulduktan sonra x'e a'yı getirip yerine yazıp b'yi bulduk. Hakeza diyor ki denkleminin bir kökü yani x'imiz 2 ise x eksi b bölü 3 eşittir 2 ise içler dışlar çarpımı yap, x eksi b eşittir 6. X'im kaçmış? 2'ymiş. 2 eksi b eşittir 6. B'miz buradan ne çıkar? Eksi 4 çıkar. Bu ifadeyi de umarım alışmışızdır. Diyor ki denkleminin bir kökü eksi 5 olduğuna göre. Gel ilk başta düzenleyelim. X eksi şu artıyı açayım. A artı 2x artı a eşittir 3x eksi a artı 18. Düzenle şurayı, ne olur? 2x artı 2a. Önünde eksi var. Eksi 2x eksi 2a eşittir 3x eksi a artı 18. Daha düzenli eksi x eksi 2a eşittir 3x eksi a artı 18. A'ları bir tarafa topla, x'leri ve diğer ifadeleri. Eksi 4x. Bu ne oldu? Bu tarafa eksi olarak geldi. Eksi 18. Bu bu tarafa gitti. 2a artı oldu. 1a çıktı 6. Diyor ki denkleminin bir kökü eksi 5. Yani x'im eksi 5 ise. Eksi 5'ten eksi 4'ü çarptım 20. 20'den 18 çıktı 2. A'mız kaça eşitmiş? 2'ye eşitmiş. İster düzenle, ister düzenlemeden de eksi 5'i yerine yazıp soruyu çözebilirdik. Diyor ki A'nın B türünden değeri denklemlerde birbiri türünden. Gel bunun gizli paydası 1. Sorumu 1 yazayım.
A eksi 2b eşittir 2 bölü 1. Karşıma çok çıkan bir soru kalıbı. İçler dışlar. 3a artı b eksi 2 eşittir 2a eksi 4b. Sonra a'nın diyor ya, a'yı yalnız bırak. Bunu bu tarafa at. 3a eksi 2a, diğerlerini bu tarafa at. Eksi 4b eksi b artı 2. A eşittir ne olur? Şöyle yazayım daha şık durur. 2 eksi 5b. A'nın B türünden eşitini ne yapmış oldum? Yazmış oldum. Bu tür sorularda hangi ifadeyi soruyorsa onu yalnız bırakmalıyız. Aynı şekilde bu sefer B'yi yalnız bırak diyor. Bak çok güzel, hoş, tatlı ve karşımıza çok çıkan bir soru. Aslında kolay. Sadece ne yapacağımızı bilmiyoruz. Gizli paydası bir içler dışlar. B'yi yalnız bırakmam gerekiyor. A çarpı B artı 2A değil mi? A çarpı B artı 2A 2B eksi 1. 2A artı 1 2B eksi AB. 2A artı 1 2 B parantezinde 2 eksi A. Her tarafı 2 eksi A'ya böl. Ne oldu? B eşittir 2A artı 1 bölü 2 eksi A. B'yi A türünden ne yapmış oldum? Yazmış oldum sevgili dostlarım. Evet. Denklem çözmede bayağı bir çeşit çeşit kalıp yapmış olduk. Gelecek derse sayı problemlerinin ilk kısmında denklem kurma gösterip bir de nümerik o basit düzey denklem çözme yapacağım. Bir sonraki derste de biraz yeni nesile kayarak sayı problemi çözeceğiz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen günü gününe tekrar edelim. Boşa gitmesin zamanımız. Kendinize iyi bakın. Gelecek sene üniversitede olmak dileğiyle. Görüşürüz arkadaşlarım.